Değerli basın emekçileri, bizleri ekranlarında ve sosyal medya hesaplarında izleyen kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi ve Emek Büroları adına saygıyla selamlıyorum. on üç Mayıs iki bin on dörtte Soma'da meydana gelen ve en büyük iş cinayeti üzerinden tam on bir yıl geçti. Hayatını kaybeden üç yüz bir madenciyi saygı ve rahmetle anıyorum. Ne yazık ki bu katliam göz göre göre işlendi. yirmi dokuz Nisan iki bin on dört tarihinde Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel meclis kürsüsünden uyarmış ve Soma'da maden ocaklarında sürekli patlamalar oluyor. O patlamalarda işçilerimizi kaybediyoruz. Sonuç yeni patlama, yeni ölümler demişti. Soma'daki ihmallerin araştırılması için verdiğimiz önerge A K P'nin parmak çoğunluğuyla reddedilmişti. Tam yirmi gün sonra Cumhuriyet tarihimizin en büyük iş cinayetini yaşadık. Ne var ki aradan geçen on bir yılda bu büyük katliamın üzerindeki sis perdesi hala kaldırılmadı. Davanın her aşamasında yargıya müdahale edildi. Failler siyasi irade tarafından alenen korunup kollandı. Göstermelik cezalar vicdanları yaraladı. Yakınlarını kaybedenler tekrar tekrar mağdur edildi. Adaleti sağlamakla yükümlü olanlar, ölenin değil de öldürenin yanında saf tutmayı alışkanlık haline getirerek kurumsallaşmış bir cezasızlık rejimi inşa ettiler. Soma maden faciası ve sonrasında yaşanan gelişmeler AK Parti iktidarının turnusol kağıdıdır. Soma'da üç yüz bir madencinin cansız bedenine doksan altı saat sonra ulaşabildi. Sanık kamu görevlilerinin yargılanması doksan dokuz bin üç yüz altmış saatte tamamlanabildi. Ve neticede yitip, yitip giden her bir can karşılığında kamu görevlilerine on ikişer saat hapis cezası verildi. Soma'dan bugüne her iş cinayetinde yargının değil iktidarın konuştuğu, adaletin değil çıkar ilişkilerinin hüküm kurduğu bir tabloyla karşı karşıyayız. on bir yılda on beş bin altı yüz kişi iş cinayetinde hayatını kaybetti. Başka bir ifadeyle Türkiye'de Soma'nın üzerine elli iki Soma daha yaşandı ama tablo değişmedi. iki bin on sekizden bugüne, yani tek adam rejiminin iş cinayetleri yüzde altmış bir, ölümleri ise yüzde yetmiş bir oranında arttırdığını görüyoruz. Bu şartlarda dört on Mayıs tarihleri arasında otuz dokuzuncusunu gerçekleştirilen İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası'nı geride bıraktık.
Ne yazık ki insan yaşamını ve sağlığını doğrudan ilgilendiren bir alanda bin dokuz yüz seksen yediden bu yana tek bir adım dahi ilerleyemedik. Hastalığa doğru teşhis koymazsak uygulanan tedavilerin de anlamı olmaz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yapısı defalarca değişti. Bakanlar değişti, kanunlar değişti, yönetmelikler, yönergeler, talimatlar, cezalar değişti. Ama AK Parti iktidarının vurdum duymazlığı değişmedi. Çünkü çalışma hayatına baktıkları nokta sorunluydu. A K P geride kalan yirmi üç yılda emeği maliyet unsuru olarak gören çarpık bakış açısını kurumsallaştırmıştır. İş sağlığı ve güvenliği diyerek işçiyi görmez kılan, sorumluluğu anonimleş-, anonimleştiren bir anlayışla baştan yanlış tanı koymuştur. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, A K P iktidarının çalışma hayatına bakışını net bir şekilde yansıtan yanlış ve piyasacı bir adımdır. Bu yasayla iktidar, emekçiyi koruma görevini özel sektöre devretmiş, işçi sağlığı ve güvenliği piyasalaştırılmış, kamusal denetim tasfiye edilmiştir. Emekçiyi korumakla yükümlü olması gereken devlet, bu düzenlemeyle sorumluluktan kaçmış, işverenlerin alması gereken önlemler hizmet alımı kılıfıyla ticari, ticarileşmiştir. Böylece işçi sağlığı bir hak değil, satın alınabilir bir maliyet kalemi haline getirilmiş, iş kazaları ve meslek hastalıkları önlenecek bir risk değil, yönetilecek zarar olarak görülmüştür. Sonuçta işçi sağlığı bir hak olmaktan çıkarılmış, satın alınan bir hizmete indirgenmiştir. Oysa mesele iş değil, doğrudan işçinin sağlığıdır. Asıl olan işçi güvenliğidir. Çünkü tehlike altında olan makine değil, alın teriyle geçiren emekçidir. Dolayısıyla bugün Türkiye'de çalışma yaşamının temel sorunu iş güvenliği meselesi değildir. Mesele iş ve istihdam değil, yaşamdır. Sorun sağlık değil, sistem sorunudur. Öncelik güvenlik değil, emeği ve emekçinin yaşamını tehdit eden adaletsizliktir. A K P, iş kazalarını önlemek için geliştirdiği sözde stratejinin özünü önlemek, ödemekten ucuzdur yaklaşımıyla ortaya koymaktadır.
İşverenin işçi sağlığını korumakla yükümlü olması gerekirken bakanlık işverenleri sadece zarar etmemek için önlem almaya çağırmaktadır. Bu açıkça devletin kendi sorumluluğundan feragat etmesidir. İktidarın meseleye ekonomi gözlüğüyle baktığı bu söylem, işçinin hayatını maliyet fayda hesabına indirgeyen çürümüş bir zihniyetin itirafıdır. Peki eğer önlem almanın bedeli yaşanacak bir iş kazasının bedelinden daha yüksek olursa, o zaman can güvenliğini hiçe saymak mı meşru olacaktır? A K P yüzümüze baka baka evet ben iş kazalarını maliyet fayda hesabı olarak görüyorum ve bu tutumum meşrudur demektedir. Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. İş yerleri sadece üretim yapılan yerler değil, aynı zamanda yaşamın sürdüğü, onurun, hakkın ve emeğin değer kazandığı alanlardır. Öncelik önlem almanın maliyeti değil, her koşulda insan yaşamının korunması olmalıdır. Gerçek sosyal devlet, emekçisini üretim araçlarının kölesi olarak görmez. Aksine emekçileri güvenceli, sağlıklı ve insanca bir yaşamın öznesi haline getirir. Ancak Türkiye'de emekçilerin canlarının bir değeri olmadığı çok açık bir şekilde görülmektedir. A K P iktidarı işçi sağlığı ve güvenliği gibi doğrudan yaşam hakkını ilgilendiren alanda sendikaları, meslek örgütlerini ve odaları sistematik bir biçimde sürecin dışına itmiş, kamusal denetiminin içini boşaltmıştır. iki bin beş yılında kurulan ve kamusal denetimin en üst kurumsal yapısı olan Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi bugün fiilen işlevsizdir. Bilimi, örgütlü emeği ve meslek etiklerini dışlayan A K P, piyasacı ve güvencesizliğe dayalı bir sistem inşa etmiştir. İş sağlığı ve güvenliği uzmanlığı mevcut yapıda denetim mekanizmasının önemli bir bileşenidir. Ne var ki devlet bu alandaki asli sorumluluğunu terk etmiş, denetim görevini taşerona havale etmiştir. Bugün iş güvenliği uzmanları özel firmalara bağlı, güvencesiz ve etkisiz bir pozisyona itilmiştir. İş güvenliği uzmanlığı bir kamu hizmeti olması gerekirken adeta danışmanlık hizmeti gibi metalaştırılmıştır. Ücretleri çalıştıkları iş yeri tarafından ödenen uzmanlardan aynı iş yerinin eksikliklerini raporlaması beklenmektedir. Üstelik bu uzmanlar işveren baskısına maruz kaldıkları gibi meydana gelen iş kazalarında da cezai sorumluluklarla karşı karşıya bırakılmaktadır. Bu çelişki iş cinayetlerini davetiye çıkaran başlı başına bir sistem krizidir.
Veriler de insani krizin her geçen yıl daha da derinleştiğini ortaya koymaktadır. Türkiye'de yirmi bir nokta yedi milyon sigortalı çalışan ve iki milyondan fazla iş yeri var ama bu devasa yapıyı denetlemekle görevli iş müfettişi sayısı sadece bin civarında. Oysa I L O standartlarına göre bir iş müfettişinin en fazla on bin çalışanı ve iki yüz elli iş yerini denetlemesi gerekir. Bu hesaba göre Türkiye'nin en az iki bin yüz yetmiş iş müfettişine ihtiyacı vardır. Ne var ki mevcut durum asgari ihtiyacın sadece yüzde kırk altısını karşılamaktadır. Devleti yönetenler açıkça biz bu alanla ilgilenmiyoruz demektedir. İş müfettişi sayısının düşüklüğü, cezaların caydırıcılıktan uzak olması ve denetimlerin önceden haber verilerek yapılması Türkiye'de iş cinayetlerini önlemek bir yana adeta teşvik eder hale getirmiştir. A K P'li yıllarda en az otuz beş bin işçinin hayatını kaybettiğini S G K verilerinden biliyoruz. Bu ölümler kaza değil, cinayettir. Katil de bellidir, suç ortağı da. Devlet, asli görevi olan koruma sorumluluğunu yerine getirmeyerek iş cinayetlerindeki ihmalkarını fitrat söylemiyle sümen altı etmektedir. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre yüz bin işçi başına iki bin dört yüz elli dokuz yaralanmayla dünyanın en çok iş kazası yaşanan on birinci ülkesiyiz. Dahası on bin işçi başına altı nokta üç ölümle işçilerin en fazla hayatını kaybettiği dokuzuncu ülkeyiz. Meslek hastalıkları bakımından da ülkemizde karanlık bir tablo var. Emekçileri kırıp geçiren gizli bir salgın var ancak tedavi etmekten kaçınan da bir iktidar. Bilimsel veriler dünyada her bin işçi için beklenen meslek hastalıkları vaka sayısının dört ila on iki arasında değiştiğini göstermekte. Buna göre Türkiye'de her yıl yaklaşık yüz kırk bin çalışana meslek hastalığı tanısı konması gerekir. Oysa S G K verilerine göre iki bin yirmi üçte sadece dokuz yüz kırk beş kişiye bu tanı kondu. Geride kalan yirmi yılda tanı konan kişi sayısı ise on dört bin üç yüz kırk. Meslek hastalığı nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı ise yüz yedi. Bu veriler hayatın olağan akışına aykırı. İktidarın Türkiye'de meslek hastalıkları yokmuş gibi davranmasının arkasındaki nedenler etkin denetim ve yaptırım eksikliğiyle de sınırlı değil. Yaygın kayıt dışı istihdamda meslek hastalıklarının daha tanı bile konulmadan tamamen görünmez kılınmasına zemin hazırlamakta.
Sonuç olarak çalışma hayatı verilerinde meslek hastalıkları verilerinin az olması iktidarın bir başarısı değil, bu hastalıklar ortadan kalkmamış ve iktidar eliyle emekçinin gündeminden kaçırılmıştır. Öte taraftan çocukların on dört yaşında tehlikeli işlerle çalıştırmaya yönlendirilmesi Türkiye'de çalışma hayatının utanç verici başka bir boyutudur. Çocuk ve işçi kavramı yan yana dahi gelmemelidir. Bu hem vicdana hem hukuka aykırıdır. Ancak A K P iktidarı MESEM uygulamasıyla çocuk emeğini meşrulaştırarak ahlakın, hukukun ve insanlığın sınırını zorlamaktadır. MESEM uygulaması hiçbir sosyal ve sağlık güvencesine sahip olmaksızın asgari ücretin yüzde otuzuna çalıştırılan çocuklar emek sömürüsünün nesnesi haline getirilmektedir. A K P'nin kurguladığı bu modelde çocuk, piyasanın ihtiyaçlarına göre kullanılan ucuz ve itaatkar bir iş gücü kaynağı olarak konumlandırılmaktadır. Son on iki yılda Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre yüz otuz dört, İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre en az yedi yüz kırk iki çocuk çalışırken hayatını kaybetti. Gelişmiş hiçbir ülkede bu kadar görünmez, bu kadar cezasız kalan başka bir cinayet türü yoktur. Değerli basın mensupları, işçi sağlığı ve güvenliği bir toplumun demokratikleşme düzeyini, sosyal adalet anlayışını ve kalkınma niteliğini yansıtan temel bir göstergedir. Bir ülkede emeğin korunması, çalışma hayatında insan onurunun gözetilmesi ve iş kazalarının önlenmesi için alınan önlemler o toplumun hukukun üstünlüğüne, insan haklarına ve kamu yararına ne ölçüde bağlı olduğunu gösterir. Görünen köy kılavuz istemiyor. Türkiye'de yaşanan sorun sadece teknik değil, kökleri otoriterleşmede, kaynağı demokrasi eksikliğinde olan derin bir krizin ortasındayız. İş cinayetlerinden meslek hastalıklarına, cezasızlıktan denetimsizliğe uzanan her adımda kendi siyasal tercihini dayatan bir iktidar anlayışı var ve bu anlayışın artık gidecek yolu kalmamıştır. Ya adalet ya sefalet diyen milyonların çağrısına kulağını tıkayanların iktidarının ömrü artık kelebeğin ömrü kadar kısa ve geçicidir. Çünkü adaletsizliğin, eşitsizliğin ve sömürünün üzerine kurulan hiçbir düzen halk iradesi karşısında sonsuza dek ayakta kalamaz. Teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili sorusu olan var mı? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.